Hello World kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Abi hastayım. Burnum tıkalı. Sesim çok kötü geliyor. <laughs> Ses geliyor mu? Umarım iyicedir. İyicedir. İyice. <laughs> Oh ya. <laughs> Evet. Tam bir Anadolu çocuğu olduğum için. <laughs> Biz en son ne yapmıştık efendim? Kullanıcı girişi yapan çok tatlı bir program yazmıştık. Ben bu kullanıcı girişi videosunun altına kullanıcı adını da değiştirdiğimiz durumda oluşan kodu eklemiş olacağım. Yine oradan bakabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bugün hava bulutlu, yine yağmur yağıyor. Yani hava sıcaklığına bağlı öneri yapacağız kullanıcımıza. Bir şey diyeceğim, bir dakika. Şu an şu videodaki çizim gördüm. Ben konu anlatma kısmına gelene kadar normalde bunları açıp bakmıyorum. Bu demiş diye. Şimdi abi Windows'ta kalem uygulaması var ya. Geçenlerde merak ettim. Ben de bir tane kalem uygulaması indirdim. Şu. Bu böyle kalem uygulaması gibi ekrana çizim yapabiliyormuş. Nedense çalışmıyor gibi gibi. Ya da ben kullanmayı bilmiyorum. Çünkü karşında next next yaptığım bir ekran çıkıyor. Nerede nasıl kullanacağım anlatmıyor. Sanırım klavye kısa yollarıyla kullanılıyor bu abi. Şurada GIMP. Ben videoların kapak resimlerini buradan yapıyorum. Bu da Okular efendim. Çok tatlı açık kaynak kodlu bir P D F okuyucusu ve aşırı hızlı. Bakın aşırı hızlı. <laughs> Windows'ta e, bu neyle okuyorsunuz lan P D F? Bilmiyorum hangi programla okunuyor. Ama Okular aşırı hızlı. Yani açılırken böyle hemen seçiyorsun, karşına ekran geliyor, açılıyor falan. Bilmiyorum, çok seviyorum ve çok güzel notlar alabileceğiniz bir P D F okuyucusu, bir P D F'ler üzerine not alma. Artık ne desem ki Okular için. Çok tatlı bir uygulama. Ya böyle ekran çizim yapmak istiyorum. Ben bazen videolarda, yani şu an değil ama ben kendim de işte notlar alırken olsun, birine bir şey anlatırken olsun falan. Ekranı böyle çizerek, aa bak şunu şuradan yaptık, bunu buradan yaptık mantığında göstermeyi çok istiyorum. Ama böyle çizim yapabileceğim bir uygulama yok sanırım ya. Windows kalem var. Herkes işte onu kullan falan. Abi ben Arch Linux kullanıyorum. Ve o kapalı kaynak kodlu bir uygulama. İzin vermiyor maalesef. Her neyse. Şimdi ya mantıksal olarak hava sıcaklığına bakacağım. Diyeceğim ki hava sıcaklığı şu, eşittir şu. Ve bana işte şunu yap, şu sıcaklık arasında diyecek programımız. Tabii ki ben bunların aynısını yazmayacağım. Sonra kopya çekti diyorsunuz. Evet. File kısmına geldim. Bir şey diyeyim, new diyeyim, proje diyeyim.
Hava diyeceğim. <laughs> Hava sıcaklığına bağlı. Abi uzun olmasını istemiyorum. Ee, hava durumu. Kesin ben farklı bir hava durumu programı da yazarım. Onların ismi karışık olur. Hava yazdım. Burasında yirmi bir seçili. Ben de farklı J D K'ler var. O yüzden şu an son sürüm kullanıyorum ama siz önceki sürümleri de kullanabilirsiniz. Bunda bir sakınca ya da bir sorun yok. yirmi bir biraz daha farklı. Hatta çoğu şirket hala Java on bir, Java sekiz gibi sürümler kullanıyor. Onlar biraz daha böyle hani kalıplaşmış. Her şey hani belli. Sınırları belli. Neye yazacağınız belli. Özellikle Spring mimarisi çalışıyorsanız çok belli ve net. Bu arada bir şey soracağım. Gençler, neden bu I D E? Önceden bunlar kilitli falan değildi. Geçen yıl ben Engin Hoca'nın kampında falan da bulunmuştum. Değildi abi. Neden yani ya? <laughs> Neden bize yüz kırk beş dolar mıydı? Öyle bir şeydi sanırım bunun ücreti. Ve benim e-postam da olmuyor nedense. <clears throat> Yani neden güzel kardeşim? <laughs> Yani neden buna pro ol ya da işte şu kadar lisans ücreti ödettiriyorsunuz? Ya abi bu I D E'nin amacı şey değil. Mesela ben şu an Eclipse'de kurdum. Ve kullanamıyorum. Çünkü bana alıştım. Eclipse böyle şey geldi bana. Abi dark tema yapana kadar iki saat uğraştım. Yemin ederim o kadar karmaşık bir I D E olamaz. Bir de şu an Git'teki repoyu açıp onu düzenliyorum. Onu tekrar pull request konuşamadım. Tekrar gönderiyorum GitHub'a. Gerçekten konuşamıyorum çünkü gerçekten çok hastayım. Burnum falan tıkalı. İyileşmeye çalışıyorum. Kış mevsimindeyiz ve yarın benim doğum günüm. <laughs> Çok güzel, çok tatlı bir video. Ya kesin bunu yarından farklı bir zaman izlersiniz. Yani şu an Şubat ayındayız. Şu öbür videoyu yarın izlersiniz ama, e, önceki şu arkadaki kodun videosunu. Kullanıcı girişli olanı. Ama sanırım şu anki bu çektiğim videoyu iki üç gün sonra izlersiniz. Sevgililer gününde yükleyeyim de kalın öyle. Sevgilinize kod hediye edin. Benim sevgilim bana kod hediye etmişti. Gerçekten. <laughs> Evet efendim. Hava dedim. Bugün hava bulutlu, yine yağmur yağıyor. Niye bu şarkı çalıyor bana? Evet, benim bu projemi bu ekranda oluşturdu. Şu kısmı kapatacağım. Çünkü dosyalarla işimiz yok. Yani bir class oluşturmuyoruz ama ille de hangi dosya neyin altında gözüküyor derseniz bu şekilde. Şöyle kapattığımda ilk başta bazen bu şekilde açılabiliyor. Hatta şunlar da açılmayabiliyor efendim. Böyle gelebilir. Bazen oluyor çünkü. Ya da bilmiyorum. İ D E bazen zor açabiliyor falan. Hani şöyle dosyalara gelip S R C altında. Bu Android çalışıyorsanız lib klasörü altında oluyor. Main içerisinde ana Java klasörünün altında. Açılsana evladım, tıklayamıyorum ya.
Mouse'u kontrol edince bazen olmuyor sanki. Ya da ben denk getiremiyorum. <laughs> Main içerisinde class'ımızı açabiliyoruz. Yani bu dosya kısımlarını ben böyle çok önemli, hani şuraya gelip new class ya da farklı bir dosya falan oluşturmadığım için genellikle böyle kapalı, yani aynısı hep aynı şekilde ilerliyor mantığında. Evet, biz kullanıcıdan hava durumunu soracağız. Yani hava, hava durumuna bakacağız. Ve kullanıcı bize belirli bir aralıkta hava durumu girse. Hemen o zaman scanner sınıfını çağıralım. Şöyle yapalım. Scanner dedim. S harfi büyük. Scanner scan eşittir new scanner system nokta in. Sistemle içeriye girdi. Şimdi scanner sınıfını çağırdım. Ben yine şunu da kullanacağım. Ya bunu çoğu videoda görmezsiniz. Dediğim gibi bu böyle pro bir şey abi. <laughs> Yani bizim bunu şeye benzetebilirsiniz. Java'da bizim dosya açma fonksiyonlarımız var. File open. Bu dosya açarken mesela bir dosya açtın. İçerisine bir şey yazdırdın. E şimdi sen bunu görmek için ne yapacaksın? Dosyayı kapatacaksın ki kaydedebilsin. Ve sen bunu karşıda görebilesin. Aslında buna benzer bir şey bu. Yani kullanıcıdan veri istedin. Ya bu normalde çalışır. Hiç sorun değil. Ya dediğim gibi abi bu çok böyle pro kullanıcıların gördüğü bir özellik scan close. Yani ben bunu videoda da hani bahsetmeye çalıştım aslında. Ama yani böyle nasıl anlatayım ki siz şu an çok basit seviyedesiniz. Ben gidiyorum size lan bayağı pro bir özellik al bunu kullan mantığında bir şey gösteriyorum. Bazen videoda açıklayamıyorum. Gerçekten zor oluyor anlatırken. <laughs> Hani yan yana olsak ben bunu aa bak şöyle bir şey var. Şunu şurada kullanırsan çok tatlı olur gösterebilirim. Ama videoda bazen anlaşılmayabiliyor. Ve kötü yorumlar da gelebiliyor. Kötü yorumları umursamıyorum ama yani abi okuduğum üniversiteden benim başarısız olduğumu çıkarıp yazamadığım ya da işte videoda konuşamadığım tekliyor bazen. Ya ben de insanım kardeş, hata yapabilirim. Ya da böyle işte <laughs> yaptığım kısımlar falan. Abi zorunuza yani bilmiyorum ya. Yani böyle lüks alanınızdan dışarı çıkmadığınız sürece hiçbir şey geliştiremezsiniz gençler. Yani onu yazan kişi daha on beş yaşında bir çocukmuş. Sonradan öğrendik. Araştırıyorum hala kim olduğunu bulmaya çalışıyorum. Küfürlü mesajlar atmalar mı dersiniz? Efendim benim siteme yani saldıranlar var. Ya bir ekip misiniz siz? Gerçekten bilmiyorum, beni bitirmeye mi çalışıyorsunuz? Ya tabii ki deneyebilirsiniz. Demek ki ben bir şeyleri başarabiliyormuşum ki Bazılarının sinirine gidebiliyormuş. Instagram'da içerik üretmiyorum. Gerçekten ben Instagram'da story atıyorum. Aa bak ben bugün bunu yaptım, bitti. Hatta Instagram'da Türkçe bile paylaşmıyorum. Yani İngilizcem gelişsin diye İngilizce paylaşmaya çalışıyorum çoğu şeyi. O da nadiren bir story atarım ya da gruplarda aktifimdir. Yani proje yapmak için gruplar oluşturuyorlar bazen. Beni de koyuyorlar işte yönetici olarak gel. İşte bizi yönet mantığında. Ya oralarda aktifimdir. Hani böyle genelde Instagram kullanıcı ismimi de görürsünüz. Yani şu an YouTube'da da paylaşıyorum. Instagram'dan YouTube'a gelip işte bana şey diyorsun. Ya işte bu kız hiçbir şey yapamıyor. Ya tamam bana diyorsunuz. Niye arkadaşlarıma D M'den? Merve herkese dolandırıyor. Merve Software diye biri var. Böyle kandırıyor. Gerçekten Allah aşkına ben hala sinirime gidiyor. Yani hala mesaj alıyorum. Neymiş? Udemy'den kurs satıyormuşum ve Udemy'de sattığım kursu bir benzerini YouTube'a da video olarak çekiyormuşum. Ya tabii ki bunu yapabilirsiniz. Ya bunu yapan hocalarımı da gördüm. Udemy'de kursunu YouTube'a yükleyen insanları da gördüm. Ya gerçekten Udemy'de hesabım yok. Kursum nasıl olsun? Hesabım yani var ama şey yani. Sadece bir tane free kurs var. Şuraya bir yere de koyarım yani. Al hesabımı ve aldığım kurslar diye. Yani bir tane free Android kursu var. Onu da bakmaya üşeniyorum. Bu kadar yani. Udemy'yle aram o kadar. Ben direkt reklam gibi oldu. Direkt isim verdim. Neymiş, ben kurs yapmışım. Telegram'da paylaşmışım. Ben Telegram kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Twitch kullanmıyorum. Yayın açmıyorum. Güzel olur aslında. Hala yani çok tatlı içerikler geliyor aklıma. YouTube için yapacağım. Böyle farklı sayfalara konuk olup bir şeyler yapmayı planlıyorum. Mesela mobil üzerine çok güzel bir roadmap, e, şu anda sunumu falan hazırladım. Bakalım bulunduğum yerde sunum yapacağım. O sunum güzel olursa aynısını YouTube'a yükleyeceğim yapıp. Mesela onları istiyorum. Böyle Twitch'te yapabiliriz ha. <laughs> Kullanmıyorum çok yani öyle uygulamalar. Neden? Yani YouTube'a, WhatsApp'a bile giremiyorum ki ben Twitch'e girmiş olayım. Ya da bilmiyorum. Onlar için biraz böyle düzenli mi lazım? Ya TikTok'um yok. TikTok benim adıma birisi kullanıcı hesabı oluşturmuş. Ya şu an TikTok kullananlar varsa ve Merve Software yazınca bir şeyler çıkıyorsa lütfen söylesinler. Gençler ben TikTok'ta kullanmıyorum. Ay ben niye dert yanar gibi girdim ki videoya? Bu video çok tatlı. Bugün hava bulutlu, yine yağmur yağıyor videosu bu. Lütfen. <laughs> Şimdi kullanıcıdan hava sıcaklığını isteyeceğim. Ne isteyeceğim ki başka? Bugün hava nasıl? Bugün böyle çok sempatik bir program olacağı için bugün hava kaç derece diye bir soru yönelttim. Klavyede soru işareti. Ha, tamam. Evet, bugün hava kaç derece diye bir soru yönelttim. Ve biz integer'la mı alsak? Double'la mı alayım? Double'la alabilirim. Ama sıfır nokta sıfır gibi bir şey yazmamız gerek ya. otuz yedi buçuk mantığında. Integer'la alayım. Integer'la hava sıcaklığını isteyeceğiz.
Şöyle yazdım. Hava sıcaklığı eşittir. Kullanıcıdan girmesini istiyorum. Scan nokta next int dedim. Kullanıcıdan hava sıcaklığının girmesini istedim. Sonrasında hava sıcaklığımı kontrol edeceğim. Yani şu derece arasında, şu derece aralığında ne yapabilirim? Parkta yürüyüşe çıkabilirim. Bir şeyler yapabilirim falan. If yazamadım. If neyi kontrol ediyorum ben burada? Hava sıcaklığımı kontrol ediyorum. O zaman hava sıcaklığı derim. Eşittir. Yok. Yani sıfır derecenin altındaysa işte eksi on olur, eksi bilmem kaç olur. Küçüktür koyacağım. Sıfır diyeceğim. İlk başta sıfır derecenin altında olduğu durumu kontrol edelim. Parantezimi açtım. Aşağı satıra geçtim ve system out println dedim. İçerisine bugün hava soğuk. Yani sıfır derecenin altında. O zaman ne yapsın? Uludağ'da kayak yapsın. Uludağ'da kayak yapabilirsin. Bu arada Uludağ, ya bilmiyorum. Ya Bursa için konuşacağım. Bir günde dört mevsimi yaşadığım tek şehir. Sanki çok şehir geziyorum da dört mevsim yaşayacağım. <laughs> Benim bulunduğum konum yani tam böyle Karadeniz'e geçiş oluyor. Kışın normalde Yozgat'ta yaşıyorum. Hani Yozgatlı birisi yani kışın böyle diz boyu kar görmesi lazım. Bizim burada kışın böyle rüzgar esiyor. <laughs> Tam böyle geçiş bölgesi abi. Yazın yağışlı falan oluyor. Ya böyle çok geçiş. Biz burada böyle Karadeniz'i, İç Anadolu'yu yaşıyoruz gibi. Böyle hem ikisi de karmaşık. Böyle yazın bir sıcak olur, kuraklık olur gibi. Ardından iki gün geçiyor, yağmur yağıyor falan. Artık küresel ısınma mı yaşanıyor bizim şehirde bilmiyorum. Böyle çok değişik oluyor ama ben Bursa'ya gittiğimde abi Uludağ'da kışı yaşadım. Bak kışta yani ya kışın gitmiştim. Tam şu aralık on beş tatil bitti ama yani tam böyle işte on beş tatilin olduğu aralıktı. dört gün kalmıştık ve Uludağ'a gittiğimizde böyle kışı yaşamıştık. Mudanya sahil böyle yazlıktı bayağı. Hatta orada zeytinlikler falan var. Böyle ilkbahar havası var. Çok tatlıydı ya. Yemin ederim. Yani şu anda Türkiye'de bir yerde yaşa deseler Bursa'yı seçerdim. Kesin Bursa'yı seçerdim. Dünyanın en tatlı şehirlerinden bir tanesi olabilir. Evet efendim. Sonrasında hava sıcaklığının sıfır ile on derece olmasına bakalım mı? Ben bu havada ne yapılır ki? yirmi derece olsun. <laughs> yirmi derece olmasına bakalım. O zaman tekrar else if diyeceğim. Şurada. Pardon. Else. Else if. Elif. Python'da elif şeklinde kullanılıyor. Evet. Hava sıcaklığı büyüktür sıfır, yok büyüktür diyeceğim. Çünkü artık büyükse ve Ve hava sıcaklığım hmm, hangi aralıkta olsun? Küçüktür diyeceğim. Hatta küçük eşittir. yirmi beş derece aralığında bir şey olsun. Yani bu da ılıman bir hava oluyor. Böyle o kadar çok soğuk bir şey değil. Oğlum, soğuk olur be. Hava on derece olunca benim bir yerim donuyor. <laughs> otuz olsun. otuz derece arasında. Ha, bu sefer artık öbürlerini sıcak yapmak için otuz olmaz ya, yirmi beş olsun. Öbürlerini sıcak yapmak için artık adam kırk beş derecede cehennem sıcağına koyamayacağımız için. <laughs> Ama serin yani. Tamam mı şu an? O zaman parkta yürüyüş yapabilir. Bir şey mi yanlış yazdım? Hava sıcaklığı doğru yazdım sanırım ama altını çizdim. Evet. Şey diyebiliriz. System out println. Bugün çok güzel bir gün dedim. Kullanıcı yürüyüş yapmasını öneriyorum. Ee, sonrasında bir de else diyeceğim. Başka ne yaptırabiliriz? Ee, yirmi beş dereceden yukarıysa da hava sıcak olacak. Yani şöyle else bloğumu açtım. Hava çok sıcak. System out println. Yüzmeye gidebilirsin. Çok mu sade oluyor? Böyle çok kuru bir program oldu sanki. Ama örnekte de bizden bunu yapmamızı istiyor. Hmm. Bakalım başka detaylı bir şey istemiş mi ki? on beş yirmi beşte piknik yapsın, sinemaya gitsin, kayak yapsın falan filan. Biz de benzerini yaptık aslında. Uludağ'da kayak yapsın dedik. <laughs> Şimdi aslında bir, şöyle bir else if de yapabiliriz. Bir tane daha yapalım hadi. Sizi mi kıracağım? Burada da piknik yapsın. Tekrar else if dedim. Em, hava sıcaklığı bu sefer yirmi beş dereceden büyük olması durumunda. yirmi beş ile yirmi ile otuz derece de yapabiliriz. Bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şu yirmi olsun. Değişkenlerle oynamak eşittir ben. Büyüktür koyacağım yine. Neyden abi? yirmi dereceden ve yine hava sıcaklığı. Bu sefer neyden küçük, hangi aralıkta olmasını istiyorum? otuz derece arasında olmasını istiyorum. Bu derece aralığındaysa Yanlış mı yazdım ben? Tamam. Bize kullanıcımız system out println ne yapsın? Piknik mi yapsın? Piknik günü. Çok tatlı. Bugün piknik yapabilir. Bu to do list bir şey oldu ya. <laughs> O zaman kodu çalıştıralım. Evet. Bugün hava kaç derece? Durun bakayım, bugün hava kaç derece? Hmm, hava sıcaklığı yazmıyorum. Bakalım hava kaç dereceymiş. Bu ne biçim hava durumu lan? Eksi beş derece hava. Eksi beş yazalım. Sanırım eksi beş yukarı yazdı. Eksi beş derece şu anda bulunduğum hava. Uludağ'da kayak yapabilirsin. Çok güzel. Pekala, e, daha güzel bir öneri istiyorum. E, abi bu ne biçim hava durumu anasını satayım. En yüksek sıcaklık yedi derece olamaz yani. Yok yok, kapat. Şimdi <laughs> şu an kendi bulunduğum şehrin hava sıcaklığına baktım da. Yani eksi beş derece ile yedi derece arasında bir şey. yedi derece olduğunda ne yapabiliyormuşuz? Yürüyüş yapmak için güzel bir gün. Evet, yürüyerek geldim bugün. Çok güzel bir gün. <laughs> Üşüdüm. Üşüdüm gerçekten üşüdüm <laughs> yani. Ve iki saat kediye sarıldım, ısınamadım abi. Bu ne biçim soğuk. <laughs> Evet. Ee, peki bizim hava sıcaklığımız şuysa ne olacak? Ya yüzmeye gitmiyor. <laughs> Evet. Çok tatlı bir program oldu bence. Ben kaydımı durduracağım. Diğer örnek neymiş? Bir saniye ona da bakalım. Spoilerını vereyim şimdiden. Sonraki videoda izlersiniz efendim. Ee, şöyle indim indim. Sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayan bir program yapacakmışız. Sanırım sayıları kullanıcıdan girmesini isteyeceğiz. Burç bulan program. Bu neymiş? Gerçekten çok merak ettim ya. <laughs> Bu bir hesaplama sanırım. Bilmiyorum ne olduğunu. Evet efendim. Şu örnekleri de yaptıktan sonra döngüler kısmına geçecekmiş olacağız. Ben özellikle dediğim gibi bu siteyi tercih etmemin sebebi çok fazla örnek olması ve böyle çok tatlı örnekler var. Yani şunu yapın, bunu yapın. Bir de aynısını yapmıyorum ben arkadaşlar. <laughs> Yani videolardakinin aynısını yapmıyorum. Lütfen. Beni buradaki içeriği kopyalıyor mantığında düşünmeyin. Sadece örneği okuyorum ve kodu kendi kafama göre yazıyorum. Yani lütfen, bazen gerçekten sinir bozucu olabiliyorlar insanlar. Ve ben bunları videolarda belli etmemeye çalışıyorum. Ancak yani belki şu an bir ilerleyişimiz varsa bu ilerleyişimizin hoşuna gitmeyeceği insanlar da var diyebilirim.
Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sınıf ortamı gibi oldu. Gençler. Ya nasıl, nasıl hitap edeceğimi de bilmiyorum. Çünkü beni izleyen kitle şu an YouTube Stüdyo'dan baktığımda genelde hani on altı yirmi üç yaş arası. Hani ya bu yaş aralığında o kişi ne yapabilir? Programlama öğrenmeye meraklıdır. Merak eder. Çocuktur, hani kendisi ana bu neymiş der. Sonrasında gelir, öğreneceğim der ve başlar. Hani bu kitleye hitap ediyorum. Daha büyük hani üniversite öğrencilerinin oluşturduğu işte yirmi beş yaş aralığı olan bir kitleye değil. Hani bu yüzden ben de içeriği buna göre şekillendirmeye karar verdim. Yani şu anda da içerik daha çok gerçekten bu arada on sekiz hani on dört on sekiz yaş aralığı da çok fazla var. Yine bu aralıktan hani on altı yirmi üç yaş aralığı da var. Hani bilmiyorum, içerik genelde bu kitleye ve genelde erkeklere hitap ediyormuş. <laughs> YouTube Stüdyo'dan bunlara bakmıştım. Bir de abone olanlar olmayanlar vardı. Dur, o nereden açılıyor? Şu an ekranda YouTube Stüdyo var da oradan hemen bakıp okuyorum sizlere. Ee, bir saniye efendim. Nereden açılıyormuş? Yorumlar. Şuradan content dersem içerik için. Burada bütün her şeyi listeliyor. Bak yaş aralığı. Yani abi yüzde yüz ya. Direkt yüzde yüz yani. Şu an güncelliyor bak. on sekiz yirmi dört abi yani on altı da var. Direkt yüzde yüz şu veriyi koymak istiyorum. Ve erkek. <laughs> Kadınlar çok az. yüzde seksen erkek. Şu an benim kanalı izleyen. Coğrafya olarak Türkiye abi. Abone olmayanlar bak. Abone olmayanlar. yüzde doksan iki. Abone olanlar, sadece Türkiye için abone olanlar altı buçuk civarındaymış. Yani Türkiye dışında, yurt dışından abonelerim de yüzde sekiz civarındaymış. Burada da ha şey yapmış. Non-subscribe, abone olmayanlar yüzde yetmiş sekiz ve abone olanlar da yüzde yirmi birmiş efendim. Ha, bu direkt şey mi indeksliyor? Ha, anladım. Ülke bazında indeksliyor. E, oğlum benim Hindistan'dan da mı kullanıcılarım var? Ana. <laughs> Şu an YouTube Stüdyo'yu keşfediyoruz, evet. Bir dakika. Ee, şuradan direkt bakacağım. Live video için geçenlerde yap- Aa, bu yorumlar gelmiş. Çok tatlı. Neyse. Ee, verileri ben ekran görüntüsü alır, alır, alır. Konuşamıyorum. Sağa sola, sola koyarım. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Yemin ederim e, bazı harfleri söyleyemiyorum, tamam mı? Gıcık oluyorum. Söyleyemeyince söylemeye çalışıyorum. Daha çok sinir oluyorum falan filan. Efendim video kaydımı durduruyorum. Zaten benim <laughs> az önceki video süresiyle aynı olması şaka mı? E, Genelde aynı sürede video çekiyorum. Ya bilmiyorum, ben video çekerken çok eğleniyorum. Böyle birilerini de gömüyormuş gibi hissediyorum şu son iki videodur. Diğer videoda bu konudan bahsetmiyor olacağım. Şimdilik görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayınız.